Hepinize merhaba arkadaşlar, ben C J. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore Solo Survival'a kaldığımız yerden yedinci bölümüne devam ediyoruz. Evet, o zaman hemen işlere koyulalım çünkü çok işimiz var arkadaşlar. Ee, bir önceki bölüm bildiğiniz üzere hayvanlarımızı getirmiştik. Bakın, bakın oradalar. Hemen gidelim onlarla biraz ilgilenelim. Daha sonrasında ne yapacağız? Ne yapacağız? Madene ineceğiz. Madeni talan edeceğiz. Çünkü Nether'a iniyoruz. Artık Nether hazırlığımız başlayabilir. Çünkü ağrı yaptık. Hayvanlarımız var. Tarla yaptık. E, geriye ne kaldı? Nether kaldı. E, bunları beslemek için tabii ki de tabii ki de tarladan şey lazımdı bize. E, buğday. Buğday alacağım. Şuradan alma. Şurada bir yerde alacaktım. Evet. Hemen gideyim. Ee, şeyde var mı? Tavukları da besleyelim bari. Tamam, ondan tohum yokmuş. Nether'a iniyoruz. Yani öyle bir olay gelişti bence. Artık bir Nether'a inelim çünkü hardcore oynuyoruz. Yani ölmem için biraz aksiyon aramamız gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Bir noktada yani öl yani ölmesem <laughs> iyi aslında ama e, seri de çok uzama, yani uzarsa kapak da verebilir. O yüzden biraz aksiyonun içine dalıyoruz. Tabii ki ölmemeye çalışacağım ama bakalım hayat bizi neler gösterecek. Hepsini besleyebildim mi? Bakalım şunlara da bir ta-, birer tane. Tamam, hepsini besledim büyük ihtimal ya. Şöyle almaya var mı? Almaya var mı? Tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra almaya var mı? Almaya var mı? Arkadakiler aldım mesela. Tamam, aldılar. Güzel. Hepsini besledik. Tohum olmadığı için tavukları besleyemiyorum. Kusura bakmayın tavukçuklar. Evet, seride madene iniyoruz. Buraya değişik yapılar da yapabiliriz. Madende eğer bu bölüm uzun bir maden bölümü olacak. Bu bölüm eğer madende ölmezsem güzel yapılar dikeceğim eve. Gerçekten evin içine, dışına, orasına, burasına güzel güzel yapılar dikmeyi düşünüyorum. Çapa var elimizde. Tamam. Baltalar burada, kılıçlar burada, çapalar burada dursun. Ee, yemek biraz daha alabiliriz. Bakayım ne kadar yemeğimiz var. Tamam, şunun da bir yarısını aldım. Meşalemiz yeterli diye umuyorum. Ama fakat yapabiliriz. Ee, kömür varmış. Tamam, aynen, meşale yapalım biraz daha. Artık bir Nether yolculuğumuz başlasın ya bence. Ne dersiniz? Bir dene, bir de, bir, bir dene, bir dene. Demir kazma yapalım. Yani güzel, tahtam olmadığı için kaldım mal gibi.
Nether'dan güzel e, dekoro, dekorasyon için e, mob şeyler, e, bloklar bulmaya çalışacağım. Güzel bloklar bulacağım. İnş. Evimizi daha güzel, yaşanılır bir yer haline getirmeyi düşünüyorum. Tamam, bir de taş alalım. Taş zaten sınırsız. İstediğin kadar taş kazma yap. Sıkıntı olmaz. Ee, bu kaç çıkacak şimdi buradan? üç, dört. Tamam. Tamam. üç tane de kazma yaptım. Kazmaları böyle dizdim. Ee, gerekmedikçe demir kazmayı kullanmayacağım çünkü e, taş kazmayla kırılmayan şeyler çıkıyor arada. Onlar için saklayacağım ve evet, maden girişimizi açtım. Şu şekilde madenimize girelim. Haydi bir bismillah diyelim. Maceranın içine direkt man atlayalım. Bakalım bu bölüm ölecek miyiz? Yoksa yaşamaya devam edeceğiz. sekizinci bölümü görecek miyiz? Nether'a gidebilecek miyiz? Ee, büyücü iksirler falan yapabilecek miyiz? İksir standı yapabilecek miyiz? Bunların hepsini sizlerle beraber yaşıyor ve görüyor olacağız. Ay, oyunları, oyunu kaydediyorum. Aman Allah'ım, neler neler. Şey, heh, koordinatlara bakacaktım. Tamam, on bir. on bir bu, e, on bir buradayız. E, buradan gitmişim aslında, yol açmışım. Yani şu yolun ters istikametinde şöyle bir şekilde gidebildim. E, konuşmadığım yerlerde sıkılmamanız için hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde izleyeceksiniz, merak etmeyin. E, sohbetime doyum olmaz derler ama e, çok da yani video uzun olacak zaten. Bir de paso böyle yavaş yavaş taş kırmamı izlemeyin. Hızlandırırım. Arkaya bir fon music, fon music koyarım. E, zaten Minecraft videolarına da artık bir fon müzik koymak koymayı düşünüyorum çünkü e, arkada bir vuu ses var. Yani anlamadığım bir sebepten dolayı şu an bir denedim, bir kayıt aldım. Yok gibi gözüküyordu ama şu an olabilir. Mesela şu an olabilir. Yani mikrofonla alakalı falan o büyük ihtimal. Ama anlamadım ya. Rahatsız edici derecede yani. Uuu, ötüyor arkada. Ben de bundan dolayı e, arkaya bir hafif böyle bir müzik koymuşumdur bu bölüm. Bu bölüm koymuşumdur ya. Onu yapmak istiyordum. Bu vu sesi kapatması açısından iyi olacağını düşünüyorum. Tamam. Şimdi demir set çekeceğim kendime. Demir set çekeceğim. Elmas bol bulamadık. Ee, bol elmas bulsaydık elmas set çekecektim. Ama ve lakin demiri daha çok bulduğumuz için demir set çekmeyi düşünüyorum. İnşallah ee, biraz daha çok buluruz. Çünkü yukarıda az kaldı. Yani madende daha çok demir buluyoruz. Tamam, eyvallah. Ama yukarıda daha az kaldı. Ona göre demiri bol bol bulmam lazım. Altın buldum. Altın buldum. Yani altın şu an için çok mu önemli? Altın elma falan yapılabilir belki.
Düşünüyorum yani, alayım mı almayayım mı, alayım mı almayayım mı, alayım mı vereyim mi, vereyim mi alayım mı? Alacağım sanırım ya. Evet alıyorum ya. Çok da kullanmak istemiyorum kazmayı ama alacağım. Madem gelmişiz şey olmasın yani, kalmasın burada ve altında da hemen bir sürü demir bulduk. Çok iyi oldu bu. Kızıl taş falan bulduk. Wow, güzel. Kızıl taşları almayacağım. Gerçekten şu an ihtiyacım yok. Demirleri aldım, çıkıyorum. Kızıl taşları almayacağım ama bunların yerine burada olduğunu nasıl aklımda kalacak bilmiyorum ya. Ben burayı böyle açık bırakayım. Burada da aklıma gelir herhalde. Kızıltaş vardı derim. Evet. Bakalım. Tamam, bu kazma bitti. Bununla devam ediyorum. Oo bakın. Nasibimizi orada bulamadık ama karşımıza gene redstone çıktı. Ama almayacağım ya. Özür dilerim redstone. Sen ne kadar bana gelsen de ben sana gelemem redstone. Seninle yollarımız aynı değil redstone. Red red redstone. Şu şekil şu şekil kazmaya devam edelim. Oo demir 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 demir, yes. Abi demir pantolon. Şapka. Ayakkabı. Bunların hepsini miğfer işte. Demir ayakkabı falan. Bunların hepsini yapmak istiyorum. Artık demir set olmak istiyorum. Demir set. Bildiğin demir set olmak istiyorum. Bakalım, hayalimiz var. İdealimiz yüksek. Olur muyuz? Oluruz belki. Aslında şöyle bir kanyon vadi oluyor. Bazen mağaralarda. Ee, kanyon vadi dediğim işte ortası böyle yarık, böyle gep geniş bir vadi. Orada bir sürü güzel maden çıkıyor. Ortasından lav veya su geçiyor. Böyle kanyon vadiyi bulursak manyak olur ya. Orada bayağı bir materyal çıkıyor çünkü. Evet, bundan sonrasını hızlandıracağım. Birazcık eğlenin bakalım.
Evet, şu an yavaşladı. Ee, bugün bayağı bereketli ya. Baksanıza bayağı bir demir bulduk. Bu arada çok bayağı diyorum. İyice bayağı bir durum almaya, bayağı bir hal almaya başladı. Çok güzel demir bulduk ya. Var ya, demirci dükkanımı açsam artık bu saatten sonra bilmiyorum. Deli demir bulduk ya, deli demir. otuz yedi tane baksanıza. Direkt seti yaptım ya. Bölüm bitmeden bir de bir elmas kazmayı çıkartabilseydik. Gerçi elmasım var ya. Yukarıdaki maden sandığında yeteri kadar elmas olması lazım. üç tane. Sadece bir kere buldum elmas. Orada da üç dört tane bir şey çıkmıştı. Onun hepsiyle bu kazma yaparız. Çünkü Nether portal için e, obsidyen lazım. Obsidyen içine lav lazım. Bizim evin orada var. Lavın üstüne su dökeceğim. Obsidyen olacak. Elmas kazmayla alacağım. Bu kadar kolay bahsettim ama bakalım nasıl olacak. Evet, devam ki. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldim ve etrafta ya, duyuyor musunuz bilmiyorum ama zombi sesleri geliyor ya. Bakın hır hır yapıyor. Bir tık tırsmadım değil ama kazmaya da devam ediyoruz. Bakalım. Bakın, duydunuz mu? Nereden geliyor acaba ses? Bura, bu, bu taraftan geliyor gibi ama bir şey gözükmüyor. Bakalım ya. Çıkacaksa da çıksın, kapışalım kardeş. Bu hayatın heyecanını sevdik biz. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bam bam bam.
Tepemde olma ihtimali ne kadar? Düşmesi yok mu kafama? Yokmuş. Tamam, güzel. Böyle kazmaya devam. Demirimiz şu an otuz yedi. Biraz daha bulmam lazım ya. Biraz daha bana bir demir. Biraz daha şöyle kırk elliyi bulsun ya. Nereden geliyor zombi sesleri ya? Kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum şizofreni. Şizofreni hastası olacağım. Sesler mi duymaya başladım gayet? Yok abi, nerede? Son kazmamız bu arada ya. Güzel bir yerden giriş yapacağım. Abi yok, burada var bir şey, zombi. Aha geldi. Geldi buradaymış. Geldi buradaymış. Kim var lan? Oğlum Outlast mi oynuyoruz? Gözünü seveyim. Neden arkamdan çıkıyorsun ya? Outlast mi oynuyoruz kardeşim? Arkamdan neden çıkıyorsun? Ay vay, ölüyorduk az kalsın. Allah'tan zırhımız var. Tutuyor bizim. Ben diyorum bu şerefsiz nerede ya? Nerede ya? Ama ben döndüm arkamı kaç defa görmedim. Bir anda mı spawn oldu acaba? Bir anlık bir spawn mı oldu? Olabilir, ürkütücü. Aa, kendi kazdığım yere çıktım. Güzel, tamam, burayı genişletelim. Burayı genişletelim şöyle bir tık. Az kala gidiyorduk. Seri elden gidiyordu. Kömür buldum ya yine. Hadi bakalım, kazmaya devam ki.
Ya bu arada e, elmas açısından en verimsiz madene düşmüş olabiliriz yani. Sadece şansıma o da elmas bulduk videosunu hatırlarsınız. İlk indiğimde bir buldum. Onda üç tane dört tane. Gerçekten elmas açısından en verimsiz, bak şaka değil, en verimsiz madene düşmüş. Yani bilmiyorum, sonumuz hayır olsun ama yani elmassızlıktan da ölmeyiz ama yani, e, olsa böyle beş on tane çıksa güzel olurdu açıkçası. Bu arada ne kadar çok redstone buldum ya, baksanıza. Parıl parıl parlıyorlar ama almayacağım. Çünkü redstone'luk bir işim yok. Yani ileride e, mekanizma falan yapacak olursam tabii ki gerekli. Ama şu an gerekli değil ya. Bakın gene çıktı. Tamam artık toplayayım ya. Yoksa salmayacak beni. Şöyle toplayarak gidiyorum. Lapis mi bu? Yok. Lapis la sandım ya. Mavi görüyorum. Aa, gözünü seveyim ya. Elmas falan bulamadık. Biraz daha elmas bulmam lazımdı ya. Portal için, portalı kazarken. Elmas, elmas. Evet, demir kazmamı da bitirdikten sonra devam edeceğim. Hadi bakalım. Evet, bu kazmam da bitmek üzere. Şaka değil yani. Demir kazmayı da bitirdim. Ama yok, elmas vermiyor, vermiyor. Vermiyor deli gönül altın yer. Ben de altın toplarım kardeşim. Altın gibi adamım zaten. Hadi bakayım. Ah. Zengin oldum Gülübük, zengin oldum. Altınları aldık, tamam, altınları aldıysak kapat. Şu taşıma bakın ya. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz stek falan. Ee, altmış dörtlük kastım yani.
Hani ya bu kadar da böyle bir şans da yok ya bu arada. İlla yani hiç bulurdum elmas. Çünkü bakın on birdeyiz. Bulurum diye düşündüm, ümit ettim ama ne yazık ki olmadı. Yapacak pek bir şey yok. Belki bir anda şimdi bulursak çok iyi olur. Demir kazma da bitti ya. Abi demir de bulamadım ki. Bakın otuz yedide kaldı. Var demir bulsaydım. Dediğim anda. Dediğim anda beni duydu Mojang. Demirleri önüme serdim. Teşekkürler Mojang. Sen adamsın Mojang. Bir de elmas ataydın. Evet, bu da bitti. Vay anasını. kırk beş tane demirimiz var. Seti direkt çekeriz. Sonra sonra ne olacak bilmiyorum. Ben dışarı çıkayım. Dışarı, dışarıda görüşürüz. Aha. Bakın arkadaşlar, tam çıkıyordum. Bir şerefsiz zombi daha buldum. Geber. Geber. Pis zombi. Hain zombi. Geber. Geber ulan. Acaba nereden geldi o ya? Bilemiyorum. Yukarı çıkıyorum. Şimdi sizinle birlikte. Bu merdiven de böyle hızlı yapmamızı iyi oldu. Kömür de bulduk hayvan gibi. Şunun yarısını at hemen, demir burada pişsin. Öyle bir yarısının yarısıyla da altın pişsin. Redstone'lar falan aynı. Barut bende kalsın. Oo. Şu biriken taşa bakar mısınız? Maşallah maşallah. Yani ben daha ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Bizim kovamız vardı. Kovamız nerede? Kova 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 kova. Tamam, burada. Evet, şimdi Nether için obsidyen dökmeye hazır mısınız? Du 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 dun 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 du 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 dun dun dun. Ben hazırım. Peki ya siz? Arkadaki lavı obsidyen yapmaya hazır mısınız? Hazırız. Evet, döküyorum. Vatana millet. He, ben düşmeyeyim de. Vatana millet hayırlı olsun. Du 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 du. Evet, gördüğünüz gibi obsidian madeni var artık bizim evde. Hatta burayı da yapalım. Güzel. Evet, komple obsidian madeni var. Ama şimdi bir sıkıntımız var. Bu obsidian'i kırdığımızda altı ne yani? Lav mı? Yani ne yani? Riske girecek miyiz onu merak ediyoruz. Hemen birkaç tane de elmasım varmış. Ona bir bakmak istiyorum sizlerle birlikte. Kaç tane bulmuştuk o gün? Sadece zaten bir o, o kadar bulduk. Evet, üç tane bulmuşum. Bunu da büyük ihtimal kazma yapmak için harcayacağım. Aga be. Aga be. Kazma yapmak için sadece yani daha da bulamadığım bir tanecik elmaslarımı, sadece üç tanecik bulduğum elmaslarımı harcadım ve elmas kazmamız hayırlı uğurlu olsun. Neden yaptık bunu? Neden yaptık? Çünkü obsidyenleri toplayacağız. Obsidyenleri toplayacağız ve Nether portalımızı sonunda açacağız. Diğer bölüme demir set, full demir seti ve Nether yolcusuyuz diyebilirim. Sizinle birlikte bir tane şöyle almak istiyorum. Sonra videomuzun sonuna gelelim dostlar. Bakın gördüğünüz üzere biricik zar zor bulduğum üç adet elmasımla daha da bulamadım bakın. Bunun üstüne daha da bulamadım. üç tane biricik buldum elmasımla gittim. Kazma yaptım. Bu kazmayı güzel şeylerdi, güzel işlerdi. İnşallah daha çok kullanırız diye düşünüyorum. Bakın obsidyenlerimizi yaptık. Ee, bu arada burası hala lav. Değil mi? Evet. Tamam, orası kalsın. Obsidyenlerimizi yaptık. Madenimizi yaptık. Bir sürü demir bulduk. Demir setimizi çekip diğer bölüm bunları toplayıp portalı yapıp buradan gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sekizinci bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.